Dişlerini yapıyoruz değil mi şimdi? Bak bir tane diş yaptım bu kalıpla. Gördün mü?
Gördüm.
Bak buraya koyuyorum. Hı.
Ah, bunu.
Dur oraya da koyalım. Bak bir tane daha yaptım.
Ben onu.
Alabildin mi? Dur şöyle alalım. Hı. Bak sonra bu dişlerin hepsini koyalım. Diş teli yapalım bunu. Hı. Bu kalıpla başka dişler de yapalım. Bu da ne, diş fırçası mı? Sen dişlerini fırçala şimdi. Bir de dilini yapmamışsın. Bunun içine hamuru koyuyoruz. Sonra şöyle bastırıyoruz. Taşanları alacağız. Açıyoruz. Evet, dişlerimiz hazır. Buradan bu daha büyük. Bu daha büyük olan dişi arkaya koyduk. Evet. Çocuğumuzun dişleri hazırlanıyor. Bir tane daha diş var. Onu da koyalım. Kaç diş oldu? 1, 2, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
5 tane. Şimdi kaç dişimiz eksik? 1, 2,
1, 2, 3, 4.
3. Evet, 4.
4 tane.
Evet, alt, üstleri ben hiç saymadım. Altlar eksik.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 6, 9, 10, 1, 6, 9, 10, 10, 1, 6, 1.
Evet, iki tane daha. Ay, elimden düştü. Evet, iki tane daha var Melisa. Koy bunu yerine. Al bakalım.
Oh.
Ay, elimden düştü. Koy yerine.
Çok bu o zaman.
Bozuldu mu çok? Dur şuradaki parçaları da alalım.
Bu çocuk.
Dur. Bozuldu mu? Dur bir daha düzeltelim. Bunu koyalım yerine. Kaç tane dişi var şu anda?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
6 tane. Aferin.
Ama burada da yok.
Hamurlar çok yapışıyor elime. Hı, yuvarlayalım.
<laughs>
Yuvarladım. Şimdi kalıbın içine
Ne yuvarladın?
daha rahat olsun diye bastırdım bastırdım. Şimdi ah, hamur sıçradı.
<laughs>
Şimdi <laughs> evet, iki tane daha diş yaptık. Çıkaralım bakalım bozmadan.
Ben bunu buraya koyacağım.
Koy bakalım. Bunu da koy yerine. Ve bir tane daha. Evet. Çocuğumuzun dişleri hazır.
Ama yok.
Bir tane daha koyalım. Evet. Bak artık dişleri var.
Ama üstleri yok.
Ay, üstleri yok. Üstlerini de yapalım ama. Tamam. Üstleri de yapacağız.
Ne
Üstleri niye yok? Hemen yapalım.
Ne yediğini yapmadı?
Ama çok güzel oldu. Baksana kapatınca. Kapatınca çok güzel oldu. Bak.
Ya ediyor.
Tamam, üstlerini yapacağız. Hemen hemen yapalım. Hemen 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 hemen. Evet, hamurumuzu çıkartıyorum. Çıkartıyorum.
Yolumuzu pembe geç yapar.
Pembeyle de dil yapacağız.
Ben böyle yapacağız.
Sen pembeyle dil yapmaya çalış.
Şimdi açamıyorum.
Hızlıca yapmaya çalışıyorum.
Açamıyorum.
Çok merak ediyorum ağzını kapattığımızda nasıl görüneceğini.
Açamıyorum. Bu da küçük.
Yardım edeyim mi sana açmaya?
Bu da küçük.
Evet, bir diş daha koyduk buraya.
Bunu ben bunu değil yapacağım.
Evet, şimdi bir diş daha koyduk. Dil mi yapacağız? Evet, açtım bakalım. Pembe hamurumuz hiç daha ilk defa açtık. Al bakalım. Ama hiç diğer renklerle karıştırma, tamam mı? Beyazla karışmasın. Şimdi bir diş, pardon, iki diş daha yapacağım. Bastırıyoruz. Bakalım yamuk çıktı. Açalım. Evet.
Ama pembe.
Pembe. Paketten pembe çıktı. Evet, bak kaç diş oldu. Üst dişler de hazırlanıyor. Bakalım bir. Biraz bozuk şekli elimle düzelttim. Bir sürü dişi oldu şimdi. Baksana.
Gel ben.
Ha, sen de dilini yapacaksın. Evet, iki diş daha yapalım. Bakalım. Dilinin rengi çok güzelmiş ya. <laughs>
Kayıttı mı?
Hı?
Kayışmadı bir yerde.
Hı, yok, karışmadı. Evet, iki diş daha yaptık.
Ah.
Dur, ben de dişi şuraya koyayım. Bakayım bir dakika. Bu niye düştü?
Ne oldu?
Hı.
Niye ki?
Bu niye böyle? Dur sana yardım edeyim. Şu tarafa koyalım. Aman düşüyor.
Ne dedi?
Hı. Dur bir dakika. Dilin kalıbı burası galiba. Bu dil oldu şimdi. Evet, artık bir dili var. Hı. Dilimiz tamam. Dişlerimizi yapıyoruz. Sen onu koy.
Ay.
Kaç diş eksiğimiz var şu anda? Onu biraz arkaya koyalım. Çünkü bu arkalar daha büyük dişler oluyor ya. Şimdi bunu da koyalım. Evet. Son iki diş, son iki diş, son iki diş. Çok heyecanlı. Hemen yapalım, hemen yapalım. Son iki dişi yapınca adamın bütün çocuğun pardon, <laughs> bütün dişleri <laughs> bütün dişleri hazır olmuş olacak.
Niye demin gitti?
Ay ağzım öyle dedi bir anda.
Ha ha. Kiki.
Evet. Şimdi kapatıyorum ağzını. Hazır mısın?
Hadi.
Aa. Aa. Çok güzel oldu. Hadi diş teli yapalım. Aa dur, ne oldu? Dişler karşıya yapıştı. İşte gerçekten diş yaparken ağzı böyle kapanmıyor. Hani bazen dişler uzun sürüyor, bir türlü bitmiyor ya. Mesela kendi içlerinde güzel ama az önce yaşadığımız gibi ağzını kapatamadık. <laughs> Bir dakika. Bir dakika, burası çok karıştı. Dur. Bak şimdi, bak bak bak. Mesela bak, ağzı kapanmıyor bak. Kapansın diye arkalara bastırıyoruz, tamam mı? Hı. Oho, elime artık bembeyaz dişlerim var. Oho. <laughs>